Merhaba değerli izleyiciler, Ahmetanıtım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul Avcılar merkezde bulunan 3+1 daireyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada daire arıyorsanız ya da ev arıyorsanız bana Instagram'dan ya da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bu daireyi seçmemin nedeni ilk fotoğrafta da gördüğümüz üzere çok lüks gösteren, lüks tasarımlı bir daire. Dairenin salonundayız şu anda. Salona baktığımızda ne kadar zengin bir tasarımla tasarlandığını görüyoruz. Bu arada arkadaşlar bu daire sahibinden satılık, yani emlak firması ya da inşaat firmasından satılık değil, direkt sahibinden satılık. Salonda birçok pencere var ve bu pencereler oldukça büyük. İçeriye oldukça fazla ışık girer. Salondaki renk uyumu çok hoşuma gitti. Oldukça geniş bir salon bu arada. İkinci fotoğrafta ise karşımıza salonla bitişik mutfak geliyor. Mutfağa baktığımızda direkt gözümüz tavana çarpıyor. Tavanda çok güzel bir aydınlatmalı tasarım var. Hem aydınlatıyor hem de çok farklı marjinal bir tasarım. Ekstra olarak yanında küçük lambalar var. Burada kolaylıkla yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Sol taraftan direkt bahçeye çıkıyorsunuz. Bu daire bahçe katında bulunuyor. Sanki villada oturuyormuşsunuz havası veriyor. Burada yemeğinizi hazırlarken çocuğunuz varsa şu solda bahçede oynar. Siz arada ona bakarsınız. Havalandırmak için de aynı şekilde kapıyı açmanız yeterli olur. Yaz ayında siz burada yemek hazırlarken çocuğunuz bahçede koşuşturması gerçekten çok güzel olur. Çocuğunuz bahçede oynarken gönül rahatlığıyla ona bakabilirsiniz. Ekstra olarak bu mutfakta çok fazla aydınlatma olduğu için yaptığınız yemeği vesaire çok net bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü bazı mutfaklarda ışıklandırma kötü olduğu için kazalara neden olabiliyor. Elinizi kesebiliyorsunuz, hazırladığınız yemeği tam göremiyorsunuz. Fakat burada masa da beyaz olduğu için hazırladığınız yemekleri içinde ne var ne yok her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz. Mutfağın yakından çekilmiş fotoğrafı, tasarımı çok güzel, gerçekten çok zengin gösteriyor. Şu grimsi renk çok lüks gösteriyor. Hem daireyi hem de mutfağı. Salonun başka bir açıdan çekilmiş fotoğrafına bakıyoruz. Salonda görmediğimiz 3 büyük pencere daha varmış. Resmen bütün duvarları pencerelerle kaplı. İçerisi hep aydınlık kalır. Hoş, parlak gözükür. Dairenin banyosuna bakar mısınız arkadaşlar? Benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü genelde hiçbir dairede böyle bir duşakabin, böyle bir tasarımlı banyo görmedim. Daireye uygun çok lüks tasarlanmış, çok zengin gösteren bir banyo. Duşakabinin tasarımı özellikle çok hoşuma gitti. Şurada sağ tarafta küçük bir pencere var. Oradan havalandırabilirsiniz banyoyu. Banyonun başka bir açıdan çekilmiş fotoğrafı. Dairenin komple bütün tasarımları aynı şekilde siyah ve beyaz renge önem vermişler. Bu şekilde zengin görünümlü bir daire olmuş. Üstte bir tane aydınlatma var. Aynanın hemen üstünde gördüğünüz üzere küçük aydınlatmalar var. Bu şekilde ayna karşısında tıraş olurken, yüzünüze bakım yaparken yüzünüzü tam net bir şekilde görebilirsiniz.
Ekstra olarak geniş bir banyo. Birinci odaya baktığımızda odanın ne kadar geniş olduğunu ve aynı şekilde lüks tasarımla tasarlandığını görüyoruz. İki tane büyük penceresi var. Dairenin koridoru bu şekilde. Ortadaki kapıdan daireye giriş yapıyorsunuz, eve giriş yapıyorsunuz. Üstte aynı şekilde marjinal tasarımlı bir aydınlatma var. Ekstra olarak küçük aydınlatmalar ve sağ tarafta da ampullü aydınlatma var. Tasarım aynı şekilde siyah ve beyaz. Burası ise dairenin bahçesi. Gerçekten sanki daire almıyorsunuz da villa alıyormuşsunuz havası veriyor. Villa almak istiyorsanız hiç düşünmeyin, direkt bu daireyi alın. Çünkü bakar mısınız şuraya? Bahçesi var. Tasarımı güzel. Geniş. 3+1. Şurada yaz aylarında arkadaşlarınızla, ailenizle çay kahve yaptığınız, sohbet ettiğinizi düşünsenize. Şu an kendim orada olmak istiyorum. Gerçekten kendim orada arkadaşlarımla oturup çay kahve yapıp sohbet etmek istiyorum. Siz burada oturup arkadaşlarınızla, ailenizle sohbet ederken çocuklarınız çimende oyun oynar. Etrafı da kapalı, güvenli bir yer bu arada. Hatta kış aylarında bile burada oturabilirsiniz. Çünkü üst tarafı görüyorsunuz, kapalı. Üst tarafta bir de ampul var görüyorsunuz. Bu şekilde akşamları da burası hep aydınlık kalan bir yer. Gerçekten çok hoş. Kendi ailenizle, arkadaşlarınızla burada sessiz sakin, rahatsız edilmeden tıpkı bahçenizde oturuyormuşsunuz edasıyla oturabilirsiniz. Çimenleri bu arada çok güzel bakımlı. Duvarda da ekstra olarak çok güzel tasarım var. Bahçenin devamı büyük bir bahçeye sahip bu arada, L şeklinde. Bahçenin uzaktan çekilmiş fotoğrafı görüyorsunuz, etrafı tamamen kapalı. Çok güzel süslenmiş bu arada, büyük bir bahçeye sahip. Bahçenin diğer açıdan çekilmiş fotoğrafı, böyle bir süs koymuş ev sahibi. Dediğim gibi bu daire 3+1 daire, bina yaşı 21-25 yıl arası, bulunduğu kat bahçe katı, bina 4 katlı, ısıtması doğalgaz kombi, bir tane banyosu var, bir tane balkonu var. İçerisinde eşya yok, içerisinde kimse oturmuyor, site içerisinde değil, aidatı 20 TL, krediye uygun, kimden? Sahibinden. Takasa uygun değil. İstanbul Avcılar merkez, zaten merkez diyoruz ve Avcılar diyoruz. Etrafında aradığınız her şey var. Ortaokul, lise, ilkokul görüyorsunuz. Site bilgisi, etrafında bir sürü site var. Sağlık, etrafı eczaneler ve hastanelerle kaynıyor. Restoranlar, AVM'ler, BİM, şok, marketler, süpermarketler. Avcılar zaten yeşillik alanlarının oldukça fazla olduğu bir yer ve hemen yanında bu arada görüyorsunuz deniz var. Kültürel tesisler, camiler, sinemalar, tiyatrolar, etrafında her yerde kültürel tesis var. Yani ulaşmak istediğiniz yere çok kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Otobüs durakları, metrobüs durakları, taksi durakları hepsi etrafında oldukça bolca mevcut. İstanbul Avcılar merkezde bulunan bu 3+1 dairenin fiyatı 360.000 TL arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.